Vakıf oldum. Çok heyecanlandırdı beni. Ben çok çok gururlandım. Çünkü nereye kadar geldi? Şimdi bunu hep beraber kısa bir sinevizyonla.
Giden, namazı kaçırmamak için koşarak giden birini gördüğünde Müslümanın vakur olması gerektiğini. Türkiye'de bunu başarabilen yok. Mesela Ülker'i örnek alalım. Gıybet için algı değeri, marka değeri dediğimizde bunun açısından da baktığımızda bana bugün para kazandırandır marka. Ve zaten siz kendiniz ikna olmuşsunuzdur, gitmişsinizdir. Neyle ikna olduk? Pazarlamayla ikna olduk. Ve Profesör Philip Kotler
Biz şey olarak ben öncelikle bunu söyleyeyim. Yani inanmasak hiçbir şey başaramayız. Önce kendimizi inandırmamız lazım. Hoca ticareti anlatıyor ama başkanlık seçimi de aynı ticaret gibi bir şeydir. Nasıl ticarette biz inanmamız lazım kazanacağımıza, aynı bu oda seçimleri de öyledir. Elhamdülillah biz inandık. Batman teşkilatı ve esnafları olarak biz inandık kazanacağımıza ve o şekilde çalıştık. Buradaki önemli noktalardan birisi de ben özellikle yönetim kurulunu seçerken arkadaşlarla buna çok dikkat ettik. Her kesimden yönetimimizi almaya çalıştık. Bu çok önemli nokta. Yani bu iş adamları derneği olabilir, işte meslek odaları olabilir. Velhasıl her kesimden şey yapmadık. Yani hatta ilçeler bazında da bunu şey yaptık. Yani buna dikkat ettik. Yönetimle beraber, yani HAKSİAD yönetimle beraber, arkadaşlarımızla beraber. Bu başarının bir şartıdır. Bir şartıdır. İkinci şartı da benim gördüğüm, arkadaşlar da yani takdir eder. Ben yönetim kurulu üyelerine ısrarla diyordum, siz tüm akrabalarınızı bu işe dahil edin ki karşı taraf ne kadar menfi propaganda yapsa tutmasın. Elhamdülillah biz bunu Batman'da başardık. Onların o menfi propagandaları boşa çıkardık. Eğer tüm arkadaşlarımız yani diğer şehirlerde de inanıyorum bunu yapabilseler, başarabilseler aynı bizim gibi başarabilirler Allah'ın izniyle. Yani buna inanın ve bunu yani yapmaya çalışın inşallah. Neticede ben anlatmak istediğim, biz ufak bir dokunuşla gönüllere girebildik. Yani biz dönüşleri almaya başladık, yani memnuniyet dönüşleri almaya başladık. Biz de bunun için anladık ki biz başarılı yoldayız, inşallah daha da başarılı olacağız. Evet.